Peki yapay zeka psikiyatrinin yerini alabilir mi?
Şöyle bir şey, e, mutlaka yavaş yavaş alıyor. <clears throat> Yani e, biz alamaz dedikçe ama sağlıklı bir insanın yerini alabilecek bir yapay zekadan söz etmiyoruz şu anda. E, şöyle baktığımızda insanların şöyle bazı gerçekleri, dış gerçekleri e, beyinde belli bir işleme süreçlerinden sonra kendisini anlamlandırma çabaları içerisine girdiğini görüyoruz. Onun için farklı dünyada, aynı dünyada yaşamış olsak bile ama aynı dünyayı yaşamıyoruz. İnsanların o anlamlandırmaları her zaman için bir farklılık gösteriyor. İşte yapay zeka bu anlamlandırma farklılığını ortadan kaldırdığı için daha düz, daha belki işte insanın yaşamını kısıtlayan, sınırlandıran, insan iletişimlerini belli bir şekilde daraltan bir özellik katmaya başlayacak. Hı hı. Ama bunu şöyle geçtiğimiz yıllardan bu güne geldiğimizde yavaş yavaş bunun toplumsal etkilerinin görülmeye başladığı bir dönemi biz yaşıyoruz. O bakımdan e, yapay zeka psikiyatrinin yerini almaz demek yerine e, yerini alacak olsa bile farklı uygulamalarla bunun farklı hale getirilmesi için bir çabanın içerisine girmemiz gerekecek.
Evet. Bize gerçekten harika, e, faydalı bilgiler verdiniz tabii ki de sevenlerimiz, seyredenlerimiz, seyircilerimiz için de. Son olarak yakın zamanda e, bir projeniz olacak mı hocam?
Yakın zamanda şöyle bir projemiz olacak. Yani bizim e, bu sanat, psikoloji, sinema e, ile ilgili bazı etkinlikler yapıyoruz. Özellikle e, okurlarla karşı karşıya kalarak e, bunları gerçekleştirmek istiyoruz. Özellikle de bu e, PsikArt'ın yüz sayıda e, nasıl bir e, süreçten geçtiğini hı hı. okurlarla paylaşmak istiyoruz. Bunu farklı konularla e, hem psikolojik olarak, hem sanatsal olarak, hem sinemasal olarak e, farklı yanlarını, farklı konuları e, paylaşmak istiyoruz. Bunlar için de e, bu Ekim ayından itibaren İzmir'de, Ankara'da, İstanbul'da olmak üzere çeşitli etkinlikler yapacağız. Bu etkinlikler şu anda belki yakın planda gerçekleştireceğimiz e, yeni projeler. Tabii bu arada biraz önce de sözünü ettiğim gibi Ocak ayından itibaren de PsikArt'ın İngilizce versiyonunu çıkartarak yeni bir alan açmak istiyoruz. Bu yönde çalışmalarımız var. Bunun için var gücümüzle uğraşıyoruz.
Çok.